Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Warden vs Wither yapacağız. Arkadaşlar videoyu ileri sarmayın ve kim kazanır yoruma yazın arkadaşlar. Ama videomuza geçmeden önce alttan hemen like atıp abone olursanız çok sevinirim. Bak çok önemli. Aşırı önemli. Değil mi Davuk? Neyse arkadaşlar, uzatmadan videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an Warden'ı çağırdık. Videoda tamam. VS'ye az sonra başlayacaklar arkadaşlar. Hadi başlayın VS'ye. Aha, VS şimdiden başladılar. Warden yetişemiyor. Ana ne yapıyor lan Warden? Ana. Vallahi Wither'ın attığı şeyde bomba mı kafa mı ne atıyorsa. Kafa atıyor ama kafa nasıl patlıyor? Aklım yok. Mayın mı koyuyor ne koyuyor? Harika bir VS oluyor. Vallahi ben böyle bir VS görmedim. Ana vurdu şey. Yavaş vur lan, yavaş vur. Abi artık video tamam tüfek gibi diye atıyor abi. Lan üstüme gelme lan bir. Vay. Vay canına, süper müper bir VS oluyor. Ana. Niye vuruyorsun lan arkadaşına? Pis vardı. Az sıkamadı Warden daha demin. Ultrasonik dalgasını sıkamadı. VS süper gidiyor. Oha lan. Wither kazanacak gibi duruyor. Warden baksana öldü öyle süt oldu. Bilmiyorum. Kim kazanacak? Hiçbir fikrim yok. Gıdım fikrim yok.
Ana Wither sinirlendi. Bir şey oldu o yüzden Wither'a. Lan Warden ne yapıyor? Kim kazandı? Ve kazanan Warden. Bam. Arkadaşlar doğru bildiyseniz hemen yoruma yazın. Değil mi iskelet? Git lan. O zaman tekrar görüşmek üzere. Bye bye.